Bir saate bakayım demiştim. Saate bakmadım, unuttum.
Saat on iki elli bir.
İyi, güzel. Bir saatte gelmişiz neredeyse.
Önde o. Aha sinek geldi ikinci.
Soldan değil mi?
Yes. Selçuk. Efes. Orada çok tarihi yer var Kaan.
Evet var.
Efes var. Meryem Ana var. İleri, ileri gidiyorsun Kuşadası var. Sağa dönüyorsun.
E, videonun bu kısmını anneme izletelim bak nasıl yatıyoruz diye.
Yok burada yatmadık o kadar. Tırtıklı yol çok ya. Moto Guzzi. Üç tekerlekli.
Bunlar girebiliyor mu böyle yollara?
Ya o muhtemelen otobandan gelmiyordur o ya.
Ha.
on bir kilometre sonra sola dön diyor ekranda. Sesli olarak söylememesine karşın şunu bir sollayayım ben de.
Allah.
Olacak o kadar. Bu bölge otobandan devam edip tünelden sonra Söke tarafına doğru bu bölge çöp şişleriyle meşhur Kaan.
İyi.
Çöp şiş. Bu kim? Bak adam almış manitayı arkaya. Ben Kaan gezdiriyorum. Gördün değil mi Kaan?
Gördüm. Saygılı insanlar. Ama sa- insanın saygılı olup olmaması motoruyla değil kişiliğiyle alakalı.
Ay vay. E doğru canım.
Evet.
Hmm.
Evet, cidden çok çok şiş varmış.
Çöp şişçiler burada. Hatta yarışma yapan sevgili kardeşlerimiz vardı. Sen bile arıyordun. Baba gidip yesek mi ben yerim falan muhabbeti.
Hayır ya, ben Slices'tan bahsediyordum.
Hatırladın ama değil mi?
Evet evet. Ama çöp şiş demedim ben. Ben Slices demiştim.
Ne? Lahmacun muydu o?
Yok, pizza. altmış santim çaplı bir tane pizza. Bizim bir tane leğen vardı ya.
He?
Hala leğen var doğru. O leğen kadar bir pizza.
Doğrudur.
Yani biz geçen gün gittik dedim ya, hani bir baktık hani ne yesek ne yesek diye düşünürken hani cidden büyük ve yenmez tek başına o slice şeyi. Hani yiyen adamlar benim iki katım kiloya sahip ve benden en az yirmi santim daha uzun.
Ama onu yiyenler de şey değil yani, öyle çok da dombili mombili böyle tombul insanlar değil.
Evet. Ya ama zaten yiyemezsen fiyatı şey galiba altı yüz falan. Tabii o zamanlar iki yüz elli idi benim baktığım zamanlarda. Şu an altı yüz lira olmuş. Bir tane altmış santimlik pizza.
Doğrudur.
Ama yiyemezsen paket yaptırırsın.
Ya paket yaptırman çok önemli değil.
Yani kazanamaman daha çok üzer yani insanı.
Yani.
Bir de otuz dakika hani yenir gibi geliyor yani otuz dakika yarım saat hani.
Yok, şişiyor insan ya.
Evet. Bir de yanında eğer yanlışlıkla kola ayran söylersen hepten bittin.
Kola söylemeyeceksin zaten.
Az-
Kola asitli olduğu için daha çok şişiriyor.
Evet. Ya taktik suyla yiyen bir tane adam vardı. YouTube'da da videoları var böyle bayağı strongman böyle hani ağır kilo kaldıran adamlar var ya.
Hı hı.
Öyle bir adam. İşte yani adam bildiğin iki tane su söylüyor. Bir litre olacak şekilde adam kaç dilim olsun sorusuna dürüp yiyeceğim diyor. <laughs> Ve yiyor.
S dört mü sollayak şimdi ya?
Oyda. Yatır baba yatır yatır.
Destek gazı da verek mi?
<laughs>
Hmm.
Yeşillik güzel ya.
Evet.
Sollamamız lazım.
Aa.
Stabilize yoldan geçtik.
<laughs>
Çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı pişman değiliz. Sen rahatsın değil mi arkada?
Rahatım rahatım.
Bak millet gitmiyor. Burada şey var diye.
Ne var?
Burada radar var kan.
<laughs>
Burada hız koridoru var.
Hız koridoru. Anladım. Bir girerken bir de çıkarken bakıyorlar.
Pek.
O anlamda koridor değil mi?
Aynen öyle. Biz de yavaşlayalım.
Tabelada şimdi şey vardı. Eee, arabalar, kamyonetler ve kamyonlar diye ayrıydı.
Motor yoktu değil mi?
Motor niye yok? Biz taşıt olarak sayılıp yetmiş gidiyoruz o zaman herhalde.
Hayır.
Nasıl?
Yani aslında bildiğim kadarıyla bir tık eksiği sadece ama bazıları da izlediğim videolarda diyor ki otobüs neyse o. Burada otobüs elli diyor. Ama yetmişe göre bir eksi var burada bak. Gülümse kan. Gülümse bu çekiyor. Hadi bakalım.
Bilmiyorum yani otobüsle kıyaslanması motorların çok mantıklı değil bence.
Şu az ileriden sola döneceğiz.
Aha Forza geliyor.
Forza kardeşliği. Bu arada bu kask var ya, beni yine şakaklardan sıkıyor.
Evet. <laughs> Bence biz bir ara eve gidince şu interkomları değiştirelim.
Değiştirelim.
Sen çene açılır kask istiyorsun zaten, ben de full face istiyorum. İnterkomları değiştirip halledelim bu işi.